Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda yaşam alanlarımızla ilgili konuşacağız. Çünkü özellikle pandemiyle birlikte daha çok evlerimizde kaldık. İş yerlerimizin tüm iç dekorasyonlarını artık değiştirmemiz gerekiyor. Hem bir yanda çok güzel dekorasyonlar hem sağlıklı hem fonksiyonel olması gerekiyor. O yüzden bunları da bol bol konuşmamız gerekiyor. Bakalım hem değişen trendler neler hem de neler yapılıyor şu anda mimaride, bunları konuşacağız. Melek Düvenci konuğumuz. Kendisine merhaba deyip hemen programımıza başlayalım. Merhaba Melek Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Şimdi e, çok sevdiğim bir konudur benim. Gerçekten estetik dokunuşlar, mimari, dekorasyon, bunları konuşmayı çok seviyorum. Bunları konuşacağız ama ondan önce hem Melek Düvenci Architect'te neler yapıyorsunuz onları konuşalım. Hem siz nasıl bu mesleği seçtiniz? Ailede var mıydı örnek aldığınız bir isim, öyle mi başladı? Onları konuşalım. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Aslında tam böyle e, nokta atışı yaptınız.
Öyle mi?
E, benim babam da bu işle ilgileniyordu. Benim babam da inşaat mühendisiydi. Aynı benim gibi yine bir şirketi vardı. E, ben küçüklüğümden beri e, hep bir T cetvelim, bir gönyem, e, işte e, konut çizmek için bir masam e, onun ofisinde bulunuyordu. E, aslında o zamandan belliydi herhalde. Bu konuya çok hevesliydim ve sonunda mimar oldum. E, Melek Düvenci Architects olarak da yaklaşık on bir yıldır e, çeşitli tasarım alanlarında hizmet veriyoruz. E, konut, restoran, mağaza, e, otel gibi, e, ofis gibi e, çeşitli alanlarda tasarım yapıyoruz. Hem mimari hem iç mimari alanlarda e, bu hizmeti veriyoruz. Aynı zamanda uygulama da yapıyoruz.
Hem tasarlıyorsunuz hem uygulamasını da yapıyorsunuz.
Uyguluyoruz.
Peki e, müşterilerinizden genelde hangi yönde talepler gelir?
Aslında tabii içinde bulunduğumuz dönemde, eee, yaşanılan şartlar bunu çok etkiliyor. Mesela sizin az önce söylediğiniz gibi bu pandemi döneminde insanlar daha fazla evde vakit geçirdiği için, eee, konutlarda gerçekten değişiklik yapmaya başladılar. Yani şu an ben yaklaşık beş tane konut tasarlıyorum.
Harika.
Eee, hem kendi yaşadıkları, şu an yaşadıkları alanlar olabiliyor ya da işte bahçeli eve geçen, eee, insan sayısı çok fazla arttı. Eee, bunda da tabii neye dikkat ediyorlar? Mutlaka bir spor alanı, işte bir çalışma alanı. Eee, çünkü artık evde çalışmak da, eee, bu pandemi döneminde çok arttığı için bulunuyor. Aynı zamanlarda, eee, restoran konusunda da çok deneyimliyiz ve o konuda da, eee, hijyen konusu ya da fonksiyonellikle ilgili mesela hiçbir kapı dokunarak açılmıyor. İşte bütün kapıları, eee, el okuma sistemiyle ya da, eee, otomasyonlu sistemlerle açıyoruz.
Değil mi?
Yani bulunduğumuz dönem aslında müşterilerin bizden, eee, taleplerini de bize, eee, gelirken etkiliyor.
Evet, Siz de zaten o dönemi yaşadığınız için siz de onlara uygun aslında çözümler sunabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Peki projelerinizde, tasarımlarınızda e, yaklaşımınız nasıl şekilleniyor?
Şöyle, e, ekibim gerçekten çok yetenekli gençlerden oluşuyor. Özellikle genç bir ekip oluşturdum. Çünkü onların enerjisini çok seviyorum. E, ve çok çabuk adapte oluyorlar. E, bize e, bir iş geldiği zaman e, müşterinin özellikle o işten ne beklediğini iyi anlamak bizim için çok önemli. Ya çünkü biz onun adına ilk önce bir hayal görüyoruz, bir hikaye yazıyoruz ekip olarak. Eee, ondan sonra müşteri bize gerekli ihtiyaçlarını anlattıktan sonra artık biz hislerimizi çizgilerle ona anlatıyoruz. üç D'ler, sunumlar yapıyoruz. E, genelde de nokta atışı yapıyoruz. O şekilde tamamlıyoruz.
Biraz onları da tanımak var değil mi sizin işinizde?
Tabii, tabii.
Hayatını, nelerden hoşlanır, geçmişi nedir, işi nedir, hobileri nedir, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü onlar aslında mekana ruh veriyor. Yani biz sonuçta o kişinin mutlu olacağı bir alan, bir yaşam alanı tasarlıyoruz.
Evet.
Onun nasıl rahat edeceğini e, anlamak gerekiyor. Her birey birbirinden farklı. Herkese aynı tasarım anlayışıyla, aynı tasarımla e, yaklaşırsanız mutlu edemeyebilirsiniz. O yüzden tanımak gerçekten çok önemli. Bizim en büyük projelerimizdeki zaten özelliğimiz haute couture denilen gerçekten kişiye özel, o kişiyi anlama konusunda psikolog kadar iyiyiz diyebilirim, evet.
Değil mi? <laughs> Aynı zamanda uluslararası projeleriniz de var.
<chuckles> Evet,
Ee, oralarda da aynı şekilde o ülkelerin de kendine göre tarzları, iklimleri, belki yaşam tarzları var değil mi?
evet, tabii, evet.
Ondan da bahsetmek ister misiniz?
Tabii. Mesela yurt dışında yaptığımız projelerde mutlaka bir dönem orada kalmak gerekiyor. Eee, çünkü onların kültürleri, bulunduğunu, yani mekanı yapacağınız alandaki kültürü hissetmek çok önemli. Bu konut yaparken de, ofis yaparken de, restoran yaparken de önemli. Eee, çünkü fonksiyonelliği çözmek aslında ihtiyacın ne olduğunu tam tanımlamanızla ilgili. Onu da nasıl çözeceğiniz aslında kültürle ilgili. Eee, o yüzden belli dönemlerde yaptığımız projelerin olduğu mekanlarda yaşıyoruz. Oradaki insanlarla görüşüyoruz ve tasarımlarımızı tabii tasarım dilini ona göre oluşturuyoruz.
Harika. Peki e, şimdi hem estetik çok önemli, özellikle iş yerleri için, hem de fonksiyonellik çok önemli oralarda. Onun ikisini bir arada kullanmak için nasıl bir yol izlersiniz?
Evet, şimdi biz ilk önce e, sunumlarımızı yaparken, proje sunumlarımızda e, üç boyutlu olarak yapıyoruz bu sunumu. Tabii ki orada görsel olarak bir kere müşterimizi ve ilk başta da kendimizi bir tatmin ediyoruz. E, tamam, evet budur dedikten sonra e, orada fonksiyonelliği devreye sokuyoruz. Ama e, yine ilk tasarımı yaparken o görselliğin içerisinde yine bize gelen ihtiyaç programı olayın şemasını zaten oluşturuyor kafamızda.
Eee, o şemayı oturttuktan ve görselliği yakaladıktan sonra da artık uygulama detaylarında zaten o fonksiyonellikle ilgili her türlü şeyi çözebiliyoruz.
Aynı zamanda orada bir beyin fırtınası da oluyor.
Tabii.
Örnek veriyorum, bir restoransa biraz daha orada yemek yemesi, iştah açıcı renkler, dekorlar, değil mi?
Tabii. Tabii, tabii.
Orada o da çok önemli. Sanırım bunları da araştırma...
Tabii. Tabii. Mesela şöyle bir şey oluyor. Eee, bir restoran yapıyorsunuz, içinde bar da var. E, hiçbir zaman e, fonksiyonel olarak bar yemeği işte mutfaktan çıkan yemekle bardan çıkan içkiyi karıştırmamanız gerekiyor. Ya da işte D J'yi bara sokmamanız gerekiyor.
Evet.
Yani bunun e, işin arka planında olayın nasıl gittiğini bilirseniz bu karmaşayı yapmıyorsunuz.
Evet.
Yoksa dükkan işlemez diyor zaten müşteri.
Değil mi?
Yani e, o çok önemli. O fonksiyonelliği estetikle birlikte çözebilmek çok önemli.
Sizin de e, bir tarzınız var eminim. Kendinizin sevdiği, belki yansıyan, belki ya da müşterilerin size bıraktığı zaman uyguladığınız çizimler vardır ya da hayalleriniz.
Evet.
Nedir onu? Çok merak ederim. Her mimara da sormak isterim bunu.
<chuckles> Şimdi e, mimari olarak baktığımda ben hiçbir zaman e, bu ofisin böyle bir tarzı var de- demekten hoşlanmıyorum.
Hı hı.
Biz çünkü gelen her müşteri için e, hayal kurup onları mutlu edecek mekanı yaratabilecek e, yetenekte bir ekibiz gerçekten. Ama Melek Düvenci olarak bana sorarsanız ben e, anladığım kadarıyla bu işi çok fazla görsel olarak şu alnımda bir ekran var gibi düşünün. Eee, çok fazla görsel oraya geldiği için, şurada çok görselim olduğu için zihnimde ben böyle sakin mekanları tercih ediyorum.
Hı hı hı.
Yani az detaylı, az eşyalı, modern, minimal alanları kendim için tercih ediyorum.
Hı hı. Genel anlamda sanırım tercih edilen e, dekorasyon sistemi o. Yani az eşya, az huzur, az insan, az huzur <laughs> diye böyle, ya şey pardon, az insan çok huzur derler.
Evet, evet.
Eşyalar için de geçerli sanırım.
Eşyalar. Bence öyle. Eee, ama şöyle söyleyeyim, insanlar eee, konutlarında genelde hep geçmişlerinden gelen, onlar için eee, güzel zamanları hatırlatan bir takım şeyleri kullanmayı seviyorlar. Yani eee illaki hani herkes geçmişinden bir takım parçaları kullanmak istiyor konut yaparken, ofis yaparken de aynı şekilde. Eee, o yüzden bizim için insanların eee, geçmişinden gelen bu objeleri, eee, o değerleri eee, projelerde kullanmak da gerçekten ruh vermesi açısından çok önemli.
Evet. Peki sizin bakış açınızla, tarzınızla, müşterilerinizden gelen talepleri böyle harmanlayıp cevap verdiğiniz çizimleriniz var mı? Ya da projeleriniz?
Tabii, tabii. Eee, a- şimdi şöyle, eee, aslında eee, müşterilerle eee, ilk tanıştığımda, daha önceden tanıdığım birileri değilse, ilk etapta eee, Türkiye'de oluyor ama bu. Türkiye'de insanlar kendi eee, düşüncelerini ve kendi isteklerini eee, böyle yap, şöyle yap diye aktarmak istiyorlar.
Şimdi aslında biz mimarız. Kimsenin bize bunu böyle tasarla demesinden tabii hoşlanmıyoruz.
Hoşlanmıyorsunuz.
Ee, bir de çünkü kendi yeteneğimizi göstermek istediğimiz bir alan tasarlamak.
Hı hı.
Ee, tabii biz bunu negatif olarak artık yorumlamıyoruz. Biz bunu da çözdük. İnsanların e, o cümlelerinden gerekli bilgileri onları tanımak adına alıp e, dediğim gibi onlar için, onlar adına hayal kurarken e, bu olayı çözüyoruz. Aslında kendi bildiğimiz doğrularımızla, mimari vizyonumuzla onların beklentilerini harmanlıyoruz.
Evet, çünkü e, sizin sadece görsel değil, fonksiyon olarak da seçeceğiniz malzemeler, kullanacağınız malzemeler çok önemli.
Tabii.
Orada da aslında onları anlatırken siz o fikirleri vermiş oluyorsunuz onlara.
Tabii. Tabii, tabii.
Çok keyifli gerçekten bir iş bence. Tasarım yani başlı başına e, hayat bir tasarımdan ibaret ama yaşam alanları, mimari çok önemli ama sizin de dediğiniz gibi maalesef özellikle ülkemizde çok fazla mimar var.
Kesinlikle.
<laughs> Herhangi bir tahsili olmadan, tecrübesi olmadan bu da rahatsız edici bir durum ama keşke mimarlarla çalıştıklarında aslında ne kadar daha rahat edebileceklerini, ne kadar kısa sürede bitebileceğini bilseler, değil mi?
<laughs> Evet. Evet. Aynen. Evet, bu çok önemli bir konu, e, şu an değindiğiniz konu.
Evet.
E, bizim Melek Düvenci Architects olarak ya, tasarımını yaptığımız işleri uygulamayı aslında tercih ediyoruz. Ama dediğiniz gibi o noktada bazen e, müşteri kendisi yapmak isteyebiliyor. O zaman da süreler tabii ki çok uzuyor ve detaylar yanlış çıkabiliyor. Melek Düvenci Architects'in şu an e, en çok üzerinde durduğu ve e, kendini e, geliştirdiği konulardan bir tanesi tedarik zincirlerini e, doğru ekiplere oluşturarak bu konuda daha fazla hizmet vermek istiyoruz ve e, hani mesleki kültürümüzü uygulama alanında da müşterilerimizle paylaşabilmek istiyoruz.
Harika. Peki son olarak genç bir ekiple çalıştığınızı söylediniz biraz önce.
Evet.
Ee, şimdi mimar olmak isteyen de çok genç arkadaşımız var. Ben de çok tanışıyorum. İşte hep mimarlık hevesiyle e, okula başlıyorlar ya da bitiriyorlar, mimar olmak istiyorlar. Ne önerirsiniz genç mimar adaylarına veya genç mimarlara ne yapmaları gerekir?
Genç mimarların ilk etapta gerçekten bu işi gönülden sevmeleri gerekiyor. Yani aslında bu her iş için gerekli. Ee, gerçekten içlerinde o enerjiyi hissetmeleri gerekiyor. Çünkü zorla yapılan çizim ya da zorla yapılan bir işten ben e, gerçek tatmini ve e, iyi sonucu elde edeceklerini düşünmüyorum. Şu an e, tabii bizim de bazı genç arkadaşlarla deneyimlerimiz oldu. E, bu işin aslında ne yaptığını tam bilip hissetmeden bu işi yapmaya başlıyorlar. Sanırım ilk önce üniversiteyi seçmeden önce bu konuda e, mimari ofisleri, tasarım ofislerini bence ziyaret etmeliler. Yani bu konuyu bir araştırmalılar.
Eğitimi bitirdikten sonra da biraz daha emek vermeleri gerektiğini, aslında okuldan sonra bir e, usta olunmadığını, aslında bir çırak olunduğunu kabullenmeleri gerekiyor. Ve e, biraz uykusuz geceler olması gerekiyor ki ustalığa gelebilsinler.
Değil mi?
Yani çalışmak çok önemli.
Çok önemli. Her mimar e, olmak isteyen gencin de aslında şöyle bir hayali var. Lüks, güzel tasarlanmış bir ofiste çizim yaparken, kahvesini yudumlarken hayal eder ama ben konuştuğum mimarlarda o sürelerin hiç öyle olmadığını, şantiyelerde iletişim çok önemli.
Evet, evet. Tabii, tabii.
Yani çok iyi biriyle de veya e, bir boyayı yapan bir ustayla da iyi iletişim kurmanız gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi?
Tabii çok önemli. Bir kere bizim ülkemizde e, bu işi uygulayan ustalar e, sonuçta çoğu okullu değil, alaylı, çok yetenekliler. E, ben açıkçası e, ilk önce şantiyeden başlamıştım bu işe ilk başladığımda. E, ve tabii genç olmamdan dolayı da böyle bir takım zorluklar yaşadım. E, ama çok kısa sürdü bu. Çünkü onların dilini anladıktan sonra aslında ne beklediğini anladıktan sonra iletişim kurabiliyorsunuz. Ee, ama e, gençler bu konuda da kendilerini, e, o ayrı bir dünya, yani şantiye dünyası ayrı bir dünya.
Evet, kesinlikle.
O konuda kesinlikle eğitmeliler.
Peki şunu sormak istiyorum. Biraz önce son olarak demiştim ama çok keyifli bir röportaj olduğu için aklıma geldi.
<laughs> Buyurun.
Ee, biraz önce söylediniz siz de uluslararası gidip o ülkeye birazcık yaşamak lazım diye. Yıllar önce e, ben kapalı çarşıda çalışıyordum ve orada e, bir İtalyan mimarla tanışmıştım. Bana şunu söyledi, uzun süredir de İstanbul'da olduğunu, yaklaşık yirmi gün bir ay öyle bir süre. Artık dedi durmamam gerekiyor burada çünkü müthiş bir şehirde yaşıyorsunuz. Benim ama çizgimi değiştirmeye başladı. Yani e, herhalde sanırım İtalyan olduğu için, İtalya'da çok iş aldığı için oranın dinamiklerine göre mi tasarımlar yapmak gerekir? Yoksa böyle etkilenmemek. Çünkü hem e, izlemeniz gerekir tasarımları, yeni sürekli tasarım görmek, size söylediğiniz gezmek lazım diye.
Evet, evet.
Hem bir etkilenme var hem de orada kendi e, çizginizi sunmak var. Bu ikisinin arasında nasıl bir denge kurulmalı?
Aslında ben e, şöyle düşünüyorum o konuda. Bir kere hiçbir e, okul dedim ya, okul bittikten sonra mimar olmuyorsun. Bizde de öyle sürekli bir geliştirmeniz gereken e, bir mesleğiniz var.
Evet.
Araştırmanız gerekiyor, görmeniz gerekiyor, işte e, yeni workshoplara katılmanız gerekiyor. Sonuçta trendler değişiyor, bir takım farklı yorumlar oluyor. Sanatla çok iç içeyiz, sanatın her dalıyla iç içeyiz. E, açıkçası ben e, mimarın e, tek bir tarzı olması gerektiğine inanmıyorum. Yani Tamam, işte sadece modern çizmek bana mimarlık gibi gelmiyor. Tabii ki ona gönül vermişsinizdir, yapıyorsunuzdur ve seviyorsunuzdur, başarılısınızdır da.
Hı hı.
Ama bence mimarlıkta başarı şununla ölçülebilir. Size Rusya'dan da bir müşteri gelebilir. Ya biliyorsunuz orada çok daha şaşalı.
Evet.
Ee, Arap bir müşteri de gelebilir ya da işte İtalya'dan da bir müşteri gelebilir. Biri çok klasik tarzda bir şey isteyebilir. Onun çünkü geçmişten gelen, e, atalarından gelen e, şeyi de D N A'ları da bunu bekliyordur aslında.
Bilinç D N A'larında var. Evet.
Biri çok modern bir şey isteyebilir. Bence karşınızdakini hissedip gerçekten tabii ki mimari doğrular var. E, onları zaten savunmalı her mimar. E, müşterinin beklentisini karşılayabilmeniz çok önemli.
Evet.
Yani tek bir tarzı olup da onu fotokopi gibi yapmak bence doğru mimarlık değil.
Değil mi? Her tarzında en iyisini yapabilmek önemli.
Evet, evet.
Melek Hanım, çok memnun oldum. Çok güzel bir sohbetti. Çalışmalarınızda başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Sağ olun. Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten maalesef özellikle ülkemizde çok fazla kendini mimar <laughs> zannedenler var. O da gerçekten aslında işleri çok karmaşık hale getiriyor, süreçleri uzatıyor. Yanlış malzemelerle daha fazla masraf ediliyor ama maalesef bunu fark etmek de iş bittikten <laughs> sonra oluyor. O yüzden mimarlarla çalışmak her zaman çok daha zaman kazandırır. Hem size kâr ettirir hem de daha yaşanılabilir bir alanda olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.